Herkese merhaba. Hadi gelin bugün sizlerle harika, kilo aldırmayan, kalorisi çok düşük bir tatlı yapalım. Bugün yapacağımız tatlı mozaik pasta. Ama biz buna fit mozaik pasta diyoruz. Bunun için yapmanız gereken tek şey 3 tane muzu rondodan geçirmek. Fit mozaik pasta için bir bardak yulaf ezmesine ihtiyacımız var. Bu tarif aynı zamanda çok pratik, pişme istemeyen ve sizin zamanınızı almayacak bir tarif. Bir bardak sıcak süte ihtiyacımız var. Sütün sıcak olmasının sebebi yulafların içinde yumuşamasını istiyoruz. Aslında yulaflar burada bir manada petibör görevi görüyor. Ama tahmin ettiğiniz gibi mozaik pastaların içinde her zaman margarin olur. Biz tabii ki margarin kullanmıyoruz. Yumuşayan yulaflarımızın üzerine rondodan geçirdiğimiz muzları ilave ediyoruz. Bu da kıvam açısından ve tat açısından bizim için önemli muzlarda. Daha sonra 1,5 yemek kaşığı kakaomuzu, 1,5 yemek kaşığı balımızı ilave edip karıştırıyoruz. Bunun homojen bir karışım haline gelmesine dikkat edelim. Yalnız bunu bir gece önceden yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü dolapta iyice donması gerekiyor. Vaktimiz kısıtlıysa da en az 4 saat buzlukta kalması bizim için iyi olur. Eğer kakaosunun biraz daha fazla olmasını isterseniz kakao miktarını arttırabilirsiniz. Mesela şu anda benim gözüme biraz kakao az geldiği için birazcık daha ekleyeceğim. Margarin ve petibör olmadığı için ve içinde gerçekten sağlıklı malzemeler olduğu için bunu rahatlıkla yiyip evlerinizde çocuklarınızla beraber tüketebilirsiniz. Aynı zamanda diyet yaparken tatlı krizlerine giren birçok kişi için de sağlıklı bir alternatif olacaktır. İyice homojen hale getirdiğimiz pastamızın malzemelerini siz hangi kalıbı kullanmak istiyorsanız onun içine koyabilirsiniz. Ben böyle dikdörtgen bir kalıp kullanmak istedim. Daha sonra bunu bir gece kadar buzdolabında bekleteceğiz. Tabii ki biz sizler için önceden hazırladık. Son halini hep beraber görelim. Mozaik pastamızın son hali bu şekilde. Gerçekten görünüş olarak, tat olarak normal mozaik pastadan hiçbir farkı yok. Üzerine Hindistan cevizi ve normal cevizi süsleyip çocuklarınızla beraber afiyetle yiyebilirsiniz. Bizim sloganımız her zaman neydi? Fit bedenler, sağlıklı yarınlar. Hoşça kalın.